Hadi gelin sizinle birlikte çok tatlı, çok şık bir kapı süsü yapalım. Bir olan malzemeler bir tel askı ve çuval parçası. Yani bunun ismini bulamadım. Sadece çuval parçası olarak geçiyor. Bir kesici alet yardımıyla tel askımı askı kısmından ayırıyorum. Güzelce oval bir forma getiriyorum elimle. Teli elimle düzelttikten sonra uç kısımlarına bir e, kanca formu veriyorum. Sadece bir tarafına o kanca formunu veriyorum. Ardından çuvalımı üç eşit parçaya bölüyorum. E, kıvırma payı da bırakıyorum. Yani üç dört santim kıvırma payını da hesaba katarak kesiyorum. Kestikten sonra bu şekilde sıcak silikon yardımıyla kıvıra kıvıra o e, yanlarındaki iplerin çıkmaması için kapatıyorum. İki kat olacak şekilde kıvırıyorum. Ben bu sistemde askı kullandım ama tabii siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Çuval yerine kumaş kullananını da gördüm. Olabilir. Tamamen tercih meselesi. Fikir benden, geliştirmek sizden. üç eşit parçaya böldüğüm çuvallarımın kenarlarını yapıştırdıktan sonra iyice kurumasını bekleyin bu arada. E, bu şekilde zigzag şeklinde telimin içine geçirmeye başlıyorum. Bu yapmış olduğum kapı süsünün fiyatlarına baktım. Gerçekten kapı süsleri bile uçmuş. Artık her şeyi kendimiz yapmamız gerekiyor. Çuval parçalarını güzelce yerleştirdikten sonra düzeltmeleri yapıyorum. Ardından sonbahara uygun, sonbaharın temsilcisi kozalaklarımı bu şekilde yapıştırıyorum. Sonra kurdele yapıştırıyorum. Yani üzerini süsleme kısmı tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Ben elimdeki malzemelerle bu tarz bir şey yapmak istedim. E şimdi maliyeti de konuşmak gerekiyor. Madem kendin yap yapıyoruz, e fiyat da vermemiz lazım. Totale bakarsak iki yüz üç yüz T L gibi bir fiyat tuttu. İsterseniz üzerine hiçbir ekleme yapmayabilirsiniz. Sade bir şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinizde kalmış. Bunu kesin yapar dediğiniz arkadaşınıza göndermeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.